He.
Van Damme'la ben gösteri yaptım ya. Van Damme'la.
Van Damme.
Gösteri yaptım onunla.
Vallahi.
Tabii. Sonra 3 sene önce de o filmde oynayan Tong Po vardı. Onunla tanıştım. Onunla da yaptım.
Yendin.
Yok, maç değil. Öyle şey.
Tong Po'dan ben sizin resminizi gördüm. Bir şeyler Google'da var.
Bir de Tong Po'yla.
He he, var. Orada çok sakin duruyor hocam.
Evet.
<laughs>
Ha, bak bu benim gösterim. Seyret şimdi müzikle beraber. Müzik bitince başlayacak şey başında.
Tamam.
Saçlarım o zaman uzundu. 2004.
Böyle han gibi bir yerde çekmiştik hocam, değil mi?
Yok yok.
Bir tane han gibi bir yer vardı.
Bu Paris'te.
O han gibi yer neresidir?
Hangisi? Hangi bu?
Böyle bir kapalı bir mekanda bir kişiden.
Liechtenstein'de o. Bak.
Maşallah.
Hatırladın mı beni şimdi?
Sensin abi.
Evet.
Hocam bu videoyu bana atabilir misin?
Atarım. Ama sen Instagram'da yoksun. Seni etiketleyemedim.
Ben kullanmıyorum Instagram.
İşte ondan demek ki.
Var, şey yaptım, durdurdum. Sosyal medyayla çok işim değilim.
Tamam.
Şöyle. Hocam Zeki Hoca siz için bir kere bana dedi ki Havlu'nun ayakları o kadar seri ki benim elim bile ondan seri değil.
<laughs>
<laughs> Hocam bir de Zeki Hoca size demiş ki ben sana bir oski atacağım. Sen IOK alacaksın. IOK alamadın değil mi ya?
O şeydi.
<laughs>
Fırtına. Fırtına gibi.
Geçti.
Olsun, hepimiz için öyle ya. Bak yine çok şükür bir görüştük değil mi?
Evet, görüştük.
Güzel bir anı.
Yap ya, elindeki şeyi de harcamayın.
Sporun şeyi.
Ama hocam Zeki Hoca çok güzel oski atıyor ya.
Evet.
Böyle Şiray'ı ne ben izledim, Şiray'ı izledim. Şiray gibi ha böyle bam.